Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yaşar Bulut. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, sessiz konuşuyorum. Ee, şu anda yeni açılan Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ndeyim. Ee, muhteşem bir hastane. Çok büyük bir hastane. Şu anda üst katta endokrinoloji bölümündeyim. Ee, kanları verdim, tahlilleri verdim. Sonuçları bekleyeceğim. Ee, size üst kattan başlayıp yavaş yavaş e, hastaneyi göstereceğim arkadaşlar. Evet, şu anda ikinci kattayım. Görüyorsunuz ne kadar büyük yer olduğunu. Üst kat, en son katlar var. Ee, taş kırma üniteleri. Genetik hastalıkları tanı çocuklar için. Burada alt katta arkadaşlar. Şimdi merdivenden aşağı inip alt katları da dolaşalım. Bazı hizmetler daha girmemiş ama acayip büyük bir hastane arkadaşlar. Hasta kayıp odaları. Hani insan e, burada kaybolabilir yani. O kadar da büyük bir hastane. Daha bu birinci bölümü, bunun gibi üç tane bölüm var aynı şekilde büyükte. Yan yana e, birbiri işten işe geçmede e, bu hastaneyi bize kazandıran devlet büyüklerimizden, emeğe geçen herkesten Allah razı olsun arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir hastane. Her türlü e, teçhizatlar, ameliyat teçhizatları falan var. E, zaten bu canlı yayınlarda e, Sağlık Bakanı falan anlattı, tanıtmıştı bu hastaneyi sizlere. Bir sürü üniteleri var. E, yürüyen merdivenler var. E, personel zaten çok güler yüzlü, e, çok yardımcı oluyor insanlara. Temizlikler görüyorsunuz had safhada. Devamlı temizlik içerisinde de. Karşıda poliklinikler var. Yürüyen merdiven üst kat var. Şurası e, barkod alma yeri. Yani randevu geldiği zaman buradan barkodunuzu alıp e, ilgili doktora gidiyorsunuz. E, her adım başı e, elli metrede bir, bakın karşıda gördüğünüz bayanlar var. E, insanlara yardımcı oluyorlar. E, çünkü büyük hastane olunca bilemeyen için e, hastane yönetimi böyle bayan arkadaşları görevlendirmiş. E, şey yapıyorlar. E, bilmediğin yere danışıyorsun. E, gösteriyorsun, görüyorsunuz arkadaşlar, uçsuz bucaksız. Yani mümkün değil yani bunu geze geze bitirmek yani. Karşıda da poliklinikler tekrardan. Her katta bu şekilde poliklinikler var. Her yer ayrı ayrı. Şöyle duvarlara baktığın zaman muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Yani yapanlardan yaptıranlardan binlerce kez Allah razı olsun. Doktorlar da gayet iyi, efendi yardımcı oluyorlar.
Hastanede şu anda bayağı yoğun ama tam yoğun değil. Ee, insanlar bu öğrendikçe gelecekler inşallah. Ama ben e, geldim, ilk defa geldim. Memnun kaldım. Her bölüm var. Gezmekle bitmez. E, dinlenme yerleri. Girişler, çıkışlar. Görüyorsun. Uçsuz bucaksız. Bunun gibi üç tane bu şekilde hastane var arkadaşlar. Gezmeye devam edeceğiz. Burada da hastanelerde çocuklar otursun diye masalar yapmışlar. Gelen hastane çocuklar canı sıkılmasın diye görüyorsunuz, çok şirin. Ee, anne babasını bekleyen hastalarımız çocukları burada otursunlar diye böyle güzel eğlenceli masa yapmışlar. Bekleme odaları yani tekrar. Hasta kayıt. Şu anda lavabolara girdim. Lavabolar harika, çok temiz. Pırıl pırıl her yer, maşallah her yer pırıl pırıl. El yıkama yerleri, havluluklar, sabunlar. Buradan e, vasıtadan kağıt mendil geliyor. Çok güzel. Sabunlar, deterjanlar, el yıkama. Ee, gerçekten harika yani. Tertemiz. İnşallah bu şekilde hep korunur bu hastane. Sağlık ve hijyen açısından gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, şu anda da hastaneden dışarıdan Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'nin dıştan çekimlerini yapıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi devasa bir hastane arkadaşlar. Ucu bucağı belli değil.
Ben
Şöyle gördüğünüz gibi şöyle baktığım zaman ta karşılara kadar burası hastane üç bölümden oluşuyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle biraz da büyütebilsem. Evet, burası kıta baş noktası. Dehşet bir şey yani. İçeri gez gez bitmiyor arkadaşlar. Karşı taraflarda Başakşehir konutlar. Havada kararıyor, yağmur gelecek herhalde. Yani e, yaptıranlara yapanlardan da Allah razı olsun arkadaşlar. Gerçekten e, şehrimizin böyle bir hastane ihtiyacı vardı. Gezmekle dolaşılmıyor, bitmiyor. Belki iki saat sen beri içeride dolaşıyorum. Daha çok bölüme girip çekemedim bile yani. Dolaşılmıyor, o kadar büyük bir hastane. Güvenlik kontrolü had safhada.
Evet arkadaşlar, size bugün Başakşehir Çam Sakura Hastanesi'ni tanıtmaya çalıştım. Kendime birazdan sonuçları alıp doktoruma göstereceğim. Bakalım sonuçlarım ne gösterecek arkadaşlar. Ee, biraz daha çekebilsem devam edeceğim. Yoksa burada son vereceğim.